Dünyanın en ihtişamlı yapılarından birindeyiz. Büyük Çamlıca Camii'ndeyiz. Yanımda İstanbul Başkonsolosu Sayın Alp Türkyılmaz var. Nasılsınız Başkonsolos?
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok huzurlu ve çok ihtişamlı bir yer burası. Zaman zaman Allah nasip ediyor. Cuma namazlarına ben buraya geliyorum ve gerçekten ibadetinizi çok konforlu bir camide yapmış oluyorsunuz. Yerli yabancı bir sürü ziyaretçinin geldiği bir yer burası ve ibadetlerin gerçekleştiği bir yer. Elbette ki bu caminin Türkiye'ye kazandırılmasında Sayın Cumhurbaşkanımızın çok büyük emeği var. Kendisine de buradan teşekkürlerimi yolluyorum.
Teşekkürlerimiz.
Hoş geldiniz diyorum ben de size. İnşallah güzel bir yayın yapacağız beraber bugün.
<laughs> Çok güzel bir yayın yapacağız bugün. Bugün Türkiye'de en çok konuşulan iki konudan bahsetmeyi planlıyoruz sizinle. Birisi spor, birisi siyaset.
Evet. <laughs>
Türkiye'de spor ve siyaset. Sizce Türkiye'de spor ve siyaset yani layığıyla yapılıyor mu?
Şimdi bu tabii çok geniş kapsamlı bir soru aslında. Türkiye sporsal faaliyetlerde çok aslında çok iyi noktalarda. Ama takdir edersiniz ki her branşta aynı istatistikleri, aynı başarıyı yakalamak çok kolay olmuyor. Bazı dönemlerde atıyorum basketbolda çok başarılı oluyorsunuz. Bu sene yine Avrupa Şampiyonluğunu elde ettik.
Evet.
Bazı dönemlerde futbolda çok üst düzey başarılar elde ediyorsunuz. Dünya üçüncülüğü gibi ya da diğer sporlarda. Ama şunu çok iyi görüyorum. Türk insanının fiziksel anlamda ve sporsal anlamda hayata bakış açısı çok ciddi, çok olumlu noktada. Çok iyi noktada gerçekleşiyor. Çok iyi sporcularımız var. Sadece şunu eleştirebiliyorum. Finansal harcamalar kontrol altına alınmalı. 2 sene önce Sayın Bakan bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın emriyle buna el attı ve kulüplerimizin finansal yönetimleri artık kontrol altında. Ama tabii bu çok büyük bir proje ve hemen sonuca varabileceğiniz bir proje değil. Çünkü Türkiye'deki faaliyette bulunan iddialı spor kulüplerinin çok ciddi borçları var şu an. Ben buna biraz tepkiliyim.
Evet.
Yani buradaki yönetim anlayışlarında yöneticiliğin profesyonelleşmesi gerekiyor. İngiltere'de olduğu gibi. Bizde hala büyük iş adamlarımız kulüp başkanlıkları yapıyorlar. Takdir ediyorum, para harcıyorlar, saygı duyuyorum ama yönetim kadroları profesyonel değil.
Evet.
Yani böyle olunca da tabii başarıya ulaşamıyoruz bu konularda ve finansal anlamda kulüplerimiz zor duruma kalıyor. Ama burada devletimiz olumlu bir adım attı. Yöneticiler tayin etti. Her kulüpte bir tane ya da iki tane var diye biliyorum. Burada sonuca varacağız ama bir iki yıla ihtiyacımız var. Bunu bir dengelememiz lazım. Altyapılara çok önem vermemiz lazım. Spor okulları çok ciddi anlamda çalışıyor. İyi hocalarımız var, yok değil. Ama aşağıdan yetiştirdiğimiz sporcuları üst takımlara taşımak, yurt dışına göndermek için altyapıya daha ciddi paraların harcanması lazım. Maalesef Türkiye'de show business dediğimiz olay çok abartılmış durumda. Özellikle şeye çok karşıyım. Ben Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımızın 4 ay önce bir toplantısına denk geldim. Şuna çok dikkat etmek lazım. Devamlı olarak 30 yaş üstü sporcuları her branşta, sadece futbol için algılanmasın, Türkiye'ye getiriliyor ve bu oyuncular zaten Türkiye'de emeklilik dönemini yaşıyorlar.
Evet.
Ya ben bunu her yerde söylüyorum. Yani siz 34 yaşına gelmiş, 36 yaşına gelmiş bir oyuncuyu Türkiye'ye getirip yani forma satışlarına rağbet ettirtip tribünleri 3 ay, 4 ay ayağa kaldırıp 5. ayda o oyuncunun gittiğini görebiliyorsunuz.
Tabii.
Bu bize zarar veriyor. Çünkü bu insanlar biliyorsunuz yabancı para üzerinden geliyorlar Türkiye'ye ve bizim kulüplerimize ciddi zararları var. Bunları bırakalım. Bu İngiltere'de böyle bir şey yok, İtalya'da böyle bir şey yok. Ya biz kendi altyapılarımıza, kendi oyuncularımıza yönelirsek bunu aşacağız. Yurt dışına gönderdiğimiz çok kaliteli oyuncularımız var. Ya bunlar şu an dünyada söz ediyorlar. Dünyanın en büyük oyuncusu Cristiano Ronaldo'nun oda arkadaşı Merih Demiral. Ya biz bunu başarmış bir ülkeyiz.
Evet.
O yüzden çok uzakta değil hiçbir şey. Burada spor yöneticilerine çok büyük görev düşüyor. Her şeyden öte ben bir spor akademisi mezunuyum. Akademiden yetişen akademisyenlere yöneticilik bazında görev vermek lazım. Çünkü onlar bunun ilimini biliyorlar. Yani parasal anlamda çok üst noktada bir iş adamını futbol şube sorumlusu yaptığınız zaman o kendi keyfini de işin içine katıyor. Haklıdır, para harcıyor, keyfini yaşamak istiyor. Ama bu Türk sporuna zarar veriyor.
Zarar olarak geri dönüyor.
Bunu engellemek lazım diye düşünüyorum.
Evet.